Ρε μαέστρο, τι έπαθες μες στα άγρια μεσάνυχτα; Τι έχεις ρε μαεστράκο;
Αμάν, αμάν ένα όνειρο που είδα ρε Πετράκη. Είμαστε, λέει, εσύ και εγώ στο πεύκο εκείνο που είχαμε σταθεί τότε που πηγαίναμε ρε στο πανηγύρι της Παναγιάς της Πλατανιώτισσας. Ψυχή ζώσα γύρω μας. Και εμείς είχαμε στηθεί εκεί πέρα, αδερφάκι μου, στην ερημιά και παίζαμε. Άξαφνα από όλες τις μεριές άρχισαν να βγαίνουν τσιγκάνες και να χορεύουν. Σιγά σιγά γέμισε ο τόπος τσιγκάνες και όλες με γαρίφαλο στ' αυτί. Πρώτη και καλύτερη, αρχηγίνα να πούμε, ήταν η Δεσποινίς Κέτη. Άξαφνα απάνω στο χορό, απάνω που φούντωσε το κέφι, άρχισε, λέει, σιγά σιγά να δυνατίζει η φωνή της λατέρνας μας. Αδυνάτιζε, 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 ώσπου έσβησε τελείως. Οι τσιγκάνες σταμάτησαν να χορεύουν. Και εμείς προσπαθούσαμε να βρούμε τι έχει η laterna μας και σταμάτησε. Τότε κάποιος προχώρησε ανάμεσα από τις τσιγκάνες που του είχαν κάνει τόπο για να περάσει. Ήταν, λέει, το γιατρουδάκι με το βαλιτσάκι του. Έβγαλε τα ακουστικά από την τσάντα του και αφουγκράστηκε τη laterna. Και ύστερα γυρίζει και μας βλέπει θλιμμένα και μας λέει: η laterna σας δεν θα ξανατραγουδήσει πια. Σπάσαν οι χορδές της. Πέθανε. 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 Και πήραν τη laterna μας που ήταν στολισμένη με γαρίφαλα και πάνε. Και εμείς είχαμε απομείνει κάτω από το πεύκο, ολομόναχοι, έρημοι και σκότεινοι, χωρίς laterna, και κλαίγαμε, κλαίγαμε, κλαίγαμε.
Benim büyüdüğüm toprakları terk etmem bu filmdeki gibi oldu. Herkes ağladı.
Bu topraklarda çok gözyaşı aktı. Önce acı bir savaşla herkes dağıldı. Karşılıklı göçlerle komşular dostlarını, sevgililer aşklarını, binlerce insan yüzlerce yıllık vatanlarını bırakıp gittiler. Sonra varlıklarınızın vergisini ödeyeceksiniz dediler. Bedel ağırdı. Tek varlığı vatanı olanlar topraklarından sürüldüler. Ve bir gün uydurma bir haberle bütün şehri saldılar onların mahallelerine. En sevdikleri eşyalarının pencerelerden atılmasını izlediler önce. En kutsallarının parçalanmasını, en canlarının ölmesini sonra. Ağladılar, kırıldılar, dağıldılar, gittiler. Yapayalnız kaldı bu şehir. Yapayalnız ve ıssız. Hepimiz ağladık. Ağladık, ağladık. Bu şehrin en güzel zamanlarına tanık oldum. 1850'lerin ortalarıydı. Uzun yıllardır İstanbul'da yaşayan İtalyan kökenli Levantenler, batıya aralanan pencereden İstanbul'un eğlencesine, ticaretine, müziğine yenilikler taşıyor, şehrin çehresini değiştiriyordu.
Beni İtalya'dan getirip bu topraklarla tanıştıran da bir Levanten oldu. Giuseppe Turconi. Turconi'nin Galata Bankalar Caddesi'ndeki dükkanının vitrininde boy gösterdiğimde önümden geçenler şaşkınlıkla bakakalmışlardı bana. Evine, dükkanına su taşımak için sokağın köşesindeki çeşmenin başına toplananlar gülüşerek birbirlerine anlattılar beni. Banka duvarının dibine sıralanan boyacılar birbirlerini dürtüp pırıl pırıl gövdemden konuştular. Beni merak edip görmeye gelenler arasında bir elinde tefini, diğerinde bir ayının boynuna takılmış kemeri tutan ayı oynatıcısını gördüğümde aynı şaşkınlıkla bakakalmıştım ben de ona. Sokağın ortasındaki seyyar berberde tıraşını olanlar, büyük kahveye gidip nargilesini içenlere benden bahsettiler. Nasıl da çeşit çeşit renkler ve seslerle dolu bir şehirdi bu böyle. Satıcılar dillerinde ezgiler, ellerinde teflerle sokaklarda salınıyor. Bir köşeden Rum dondurmacının sesi geliyor. Beri tarafta tepsisindeki salatalıkları satmaya çalışan satıcının manisi duyuluyor. Devesinin üstüne yerleştirdiği maketlerle kozmetik ürün reklamı yapan satıcı türküler çığırıyordu. Bu şehre ruhunu veren sesler bununla da bitmiyor. Boğaz'dan ve boğazın iki yakasına oya gibi işlenmiş yalılardan musiki akıyordu. İşte o gün anladım. Ben bu şehrin sokaklarına çok yakışacaktım. Yanımdaki küçük kol çevrilince şehrin semalarına çeşit çeşit nameler saçtım.
İlk zamanlar İstanbul sokaklarında Batı ezgileriyle, valslerle, foxtrotlarla, polkalarla, tangolarla dolaştım. Bir süre sonra Turkoni, laternaları kendi üretmek istedi. Dükkanında bir atölye kurup pek çok usta yetiştirdi. Carmello'lar, Armaoslar, Brindiziler, Ali Beyler, Fotiular İstanbul'u 100 yıl boyunca çınlatacak laternalara hayat verdiler. İçime bu toprakların ezgilerini, kasap havasını, zeybeki koyu, çifte telliyi, telgrafın tellerini nakış nakış işlediler. Türküyle, Rumuyla, Yahudisiyle, Ermenisiyle tüm İstanbul laternayı eğlence mekanlarına baş tacı yaptı. Kimi sirtoyla halaya durdu, kimi sevgiliye hatırla ey peri diyerek özlemle kadeh vurdu. Laterna neşenin dili, aşkın sesi oldu. O tınılar sadece İstanbul'da değil, Romanya, Yunanistan, Arnavutluk ve Mısır sokaklarında da yankılandı. Turkoni'nin laternaları doğudan batıya, kuzeyden güneye geniş bir coğrafyanın müziğine, kültürüne, eğlencesine kalıcı izler bıraktı. Galata'dan çıkıp Pera'ya uzanan bu içli ve işveli güzelin şöhreti sınırları aştı. Dünya onu İstanbul Laternası diye andı.